Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Yabalı yüz seksen dokuz numara. Yabalı yedi yüz kırk iki numara. Altın Başak seksen numara. Ve çizmeli dokuz yüz otuz altı numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Evet, çimenimiz bu şekilde. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Ee, küçük küçük dağlar yapıyoruz. Şimdi birlikte birkaç tane daha yapalım. Benim bu yazmamın tığlaması birazcık sıkı olduğu için ben üç zincir çekeceğim. Ee, bu kayalarımı yaparken sizler, e, dört zincirle yapabilirsiniz. Eğer normal hani tığlamanızı yaptıysanız, benimki normalden birazcık daha sıkı olmuş bu tığlama. Evet, üç zincir çektim, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapadım. Gördüğünüz gibi üç tane oldu. bir, iki zincir, modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki yuvaya. bir, iki, üç, bir sonraki yuvaya kapadım. iki zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki yuvaya kapadım. Zaten üç oluyor. İkinci sırada iki tane. Bakın şimdi bir tane kaldı. iki zincir, modelimi çevirdim ve hemen orta kısmından bir sık iğne yaptım. Burada gördüğünüz gibi kalmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Modelimi çevirdim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar yazma.